Dün hisse senedi piyasaları Rusya-Ukrayna savaş ihtimalini fiyatladı. Avrupa endeksleri gün içerisinde yüzde üç nokta beşin üzerinde satış yedi. Sonrasında Putin'den gelen diplomatik yolların denenebileceği açıklamaları tedirginliği bir nebze azalttı. Yine de Euro Stoxx elli endeksi yüzde iki nokta iki, DAX yüzde iki, F T S E yüz yüzde bir nokta yedi, Kakaran kırk yüzde iki nokta üç değer kaybetti. Amerika endeksleri ise teknoloji tarafının desteğiyle gün içerisinde bir süre yüzde bire yakın artıda seyretse de Amerika kapanışı itibariyle yatay ve yatay eksi kapanış sergiledi. S and P beş yüz endeksi dört bin dört yüz elli üç seviyesindeki iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin altında yer almaya devam ediyor. dört bin dört yüz Fibonacci desteği kırılabilir ve dört bin iki yüz yetmiş seviyesi yeniden gündeme gelebilir. V I X endeksi günü yüzde dört civarı primle yirmi sekiz nokta kırk üç seviyelerinde sürdürüyor. Gün içerisinde otuz iki seviyesi aşılmıştı. Olası bir Ukrayna-Rusya gerginlik artışında otuz sekiz ve üzeri seviyeler Ocak sonunda olduğu gibi tekrar test edilebilir. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden sadece iki sektör artıda kapanış gerçekleştirdi. Takdirsel tüketim ve iletişim hizmetleri sırasıyla yüzde sıfır nokta elli sekiz ve yüzde sıfır nokta otuz üç primlendi. En fazla değer kaybı yüzde iki nokta iki düşüşle enerji sektöründe yaşandı. Finansallar yüzde bir nokta bir, sağlık yüzde bir nokta sıfır dokuz, gayrimenkul yüzde bir nokta sıfır iki düşüş yaşadı. Dow Jones endeksinde yer alan otuz hisseden sadece sekizi primlendi. dokuz sektördense iletişim hizmetleri yüzde sıfır nokta altmış altı ve takdirsel tüketim yüzde sıfır nokta on iki primlendi. Enerji yine en kötü performansı sergileyen sektör oldu ve yüzde bir nokta elli dört değer kaybetti. Sağlık yüzde bir nokta sıfır beş, sanayi yüzde sıfır nokta yedi düşüş yaşadı. DAX endeksi ise günü yüzde iki düşüşle on beş bin yüz on üç nokta doksan yedi puan seviyesinde tamamladı. on sektörün tamamı değer kaybı yaşadı. Finansallar yüzde iki nokta altı, altyapı yüzde iki nokta kırk sekiz, iletişim hizmetleri yüzde iki nokta dört, materyaller yüzde iki nokta üç ve B T yüzde iki nokta ikilik düşüş yaşadı. Dün önemli bir ekonomik veri açıklaması olmadı. Bugünse Japonya dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla, Aralık ayı sanayi üretim, İngiltere Aralık ayı işsizlik verileri, Almanya Şubat ayı güven anketi sonuçları ve Avrupa Birliği dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri takip edilecek. Amerika tarafında ise Ocak ayı üfe ve Şubat ayı Empire imalat verileri açıklanacak. Geçtiğimiz hafta doksan altı seviyesinin altına gerileyen dolar endeksi haftaya doksan altı sıfır beş seviyesinden başladı ve yaklaşık yüzde sıfır nokta yirmi beş değer kazanarak doksan altı otuz iki seviyesinden günü noktaladı. Dolar G on para birimlerinin neredeyse tamamına karşı değer kazanırken en çok değer kaybedenler yüzde sıfır nokta elli sekiz ile İsveç kronu ve yüzde sıfır nokta elli bir ile Yeni Zelanda doları oldu. Gelişmekte olan ülke para birimleri dolara karşı karışık seyir izlerken en çok değer kazananlar yüzde sıfır nokta altmış üç ile Brezilya reali, yüzde sıfır nokta elli üç ile Tayland bahtı olurken en çok değer kaybedenler yüzde sıfır nokta seksen bir ile Bulgar lirası ve yüzde sıfır nokta yetmiş dokuzda Türk lirası oldu. Güne bir on iki yetmiş iki seviyesinden başlayan Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta kırk iki ekside bir on üç sıfır üç seviyesinden günü noktaladı. Sterlin dolar paritesi de negatif seyretti ve yüzde sıfır nokta yirmi altı değer kaybederek bir otuz beş yirmi sekiz seviyesinden işlem gününü noktaladı. Spot altın güne bin sekiz yüz altmış dolar seviyesinden başladı. Amerika seansının açılmasıyla pozitif ivmelenen değerli metal yüzde sıfır nokta yetmiş beş değer kazandı ve günü bin sekiz yüz yetmiş iki dolar seviyesinden noktaladı. Güne yirmi üç nokta elli yedi dolar seviyesinden başlayan gümüş ise altınla paralel olarak yüzde bir nokta on altı artıda ve yirmi üç nokta seksen altı dolar seviyesinden günü sonlandırdı. Amerika hazine tahvilleri getiri eğrisinin tamamında pozitif seyretti. Getiri eğrisi genelinde satış ilgisi öne çıkarken iki yıllık Amerikan hazine tahvil getirisi yaklaşık olarak sekiz baz puan genişleyerek yüzde bir nokta elli sekiz, beş yıllık tahvil getirisi yaklaşık beş baz puan artarak yüzde bir nokta doksan bir seviyesinden günü noktalarken on yıllık tahvil getirisi ise beş baz puan genişleyerek yüzde bir nokta doksan dokuz seviyesinden günü noktaladı. Getiri eğrisinin yataylaşmasıyla beraber iki ve on yıllık arasındaki getiri farkı kırk bir baz puana kadar geriledi. Aynı şekilde beş ve on yıllık arasındaki getiri farkı yedi nokta yetmiş sekiz baz puana kadar geriledi ve pandemi başından beri en düşük seviyeyi test etmiş oldu. Avrupa bölgesi tahvillerinde karışık seyir hakimdi. Almanya on yıllık tahvilin getirisi bir baz puan gerileyerek yüzde sıfır nokta yirmi sekiz seviyesinden günü kapatırken, Fransa on yıllık tahvilin getirisi yatay seyrederek yüzde sıfır nokta yetmiş altı seviyesinden, İngiltere on yıllık tahvilin getirisi ise beş baz puan genişleyerek yüzde bir nokta elli dokuz seviyesinden günü sonlandırdı. Gelişmekte olan ülke kıymetlerinin tamamında negatif seyir hakimdi. Güne artan jeopolitik risklerle başlayan Türk hazine euro tahvillerinde satıcılı seyir hakimdi. Getiri eğrisine bakıldığında beş ila on beş baz puan genişleme gerçekleşirken, satış ilgisi daha çok kısa ve orta vadelerde yoğunlaştı. beş ve on yıl vade kıymetler sırasıyla yüzde yedi nokta yirmi beş ve yüzde yedi nokta seksen beş seviyelerinde işlem görürken, uzun tarafta ise yüzde yedi nokta doksan beş seviyesinden günü sonlandırdı. beş yıllık risk primi on beş baz puan artıda beş yüz yirmi altı seviyesinden günü noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.